Sayın Genel Başkanım, binalar yapmak güzel. O binaların içerisinde hemşehrilerimize hizmet vermek çok güzel. Ancak bugün bir müjdeyle konuşmama başlamak istiyorum. Bizlere beş yıldır yoldaşlık yapan emekçi kardeşlerimizin haklarını vermek daha da güzeldi. Siz programımız belli olmadan önce dün sendikalarla anlaşmalarımızı bitirdik. Ben buradan sizlerin huzurunda işçi arkadaşlarıma müjdeleri vermek istiyorum. Hani davullar çalmıyor mu? Sayın Genel Başkanım, siz bütün konuşmalarınızda emekli için asgari ücretin azlığıyla ilgili sürekli söylemlerde bulunuyorsunuz. Biz de burada bugün belki de Türkiye'deki belediyelere örnek olacak, işletmelere örnek olacak sendikalarla bir anlaşma yaptık. Personel A Ş çalışanlarımız için belediye işiyle yaptığımız sözleşme gereği Turgutlu'da asgari ücret yirmi dört bin sekiz yüz yirmi üç lira olmuştur arkadaşlar. Bu da, bu da asgari ücretin yüzde kırk altısı demektir. Kadrolu, kadrolu çalışanlarımız için de müjdemiz var. Onlarla da sözleşmemiz bitti. Genel İş Sendikası ile yaptığımız görüşmeler sonucunda kadrolu işçilerimizin en düşük maaşı otuz sekiz bin üç yüz lira olmuştur. Tabii memurlarımızı unutmadık. Memur kardeşlerimize de bir müjdemiz var. Yine Tümbelsen Sendikası ile yaptığımız görüşmeler sonrasında memur arkadaşlarımızın sosyal denge tazminatlarına da yüzde yetmiş oranında zam yaparak beş milyon yüz bin lira olmuştur. Emekçi kardeşlerim alınların teriyle, emekleriyle yaptıkları bu hizmetlerin karşılığını almıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Sayın Genel Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi Manisa İl Başkanımız, Turgutlu İlçe Başkanımız, milletvekillerimiz, Manisa Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, değerli konuk belediye başkanlarımız ve başkan adaylarımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıymetli yöneticileri, Turgutlu Meslek Odaları, sendika ve sivil toplum örgütlerinin saygıdeğer başkanları, demokrasinin temel taşı muhtarlarımız, basın emekçilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, çok sevgili Turgutlulu hemşehrilerimiz, toplu açılış ve temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz.
Bugün bizim için çok heyecanlandığımız, gururlandığımız günlerden ve anlardan bir tanesine tanıklık ediyoruz. Birazdan açılışını yapacağımız ve temelini atacağımız Turgutlu Belediyesi yüzüncü Yıl Cumhuriyet Çarşısı, Cuma Pazarı ve Otopark, Selvili Tepe Cemevi ve Kültür Sanat Merkezi, Çepni Bektaş Çok Amaçlı Salon, Ekrem Gürel Kültür Merkezi ve Kadın Sığınma Evi, Selvili Tepe Spor Kompleksi, projelerimizin Turgutlu'muza kazandırıyor olmanın gururu ve mutluluğunu yaşıyoruz. iki yüz yirmi altı milyon T L'lik yatırımla hayata geçirdiğimiz bu projelerimizin açılış ve temel atma heyecanını paylaştığın için, paylaştığınız için sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Değerli konuklar, Turgutlu Belediyesi yüzüncü Yıl Cumhuriyet Çarşısı yüz on dört milyon T L ile belediyemiz tarihinin en büyük yatırımı oldu. Bu projemizin ilk gününden itibaren bir takım engellerle, güçlüklerle karşılaştık. Ama bir an dahi yılmadan, yorulmadan yolumuza devam ettik. Turgutlu Belediyesi yüzüncü Yıl Cumhuriyet Çarşısı projesi sayesinde açılışını yapacağımız ve temelini atacağımız projelerimiz başta olmak üzere Turgutlu'muza hizmet yolunda kaynaklar yarattık. Cuma Pazarı ve Otopark projesi yılların sorunuydu. Turgutlu'nun tek açık pazar yeri olan mevcut pazar alanı, konumu, mevsimsel şartlar gibi sebeplerle hem esnafımızı hem de vatandaşımızı oldukça zorluyordu. Bir söz vermiştik, tüm ihtiyaçlara cevap verecek nitelikte yeni, modern ve donanımlı otoparkı ve Cuma Pazarı'nı Turgutlu'muza biz kazandıracaktık. Sözümüzü tuttuk. İlk olarak önceki dönemde Büyükşehir Belediyesi'ne bedelsiz olarak devredilen Cuma Pazarı alanı için iki ayrı seferde toplam iki milyon iki yüz dört bin T L ödeyerek ve sonrasında elli yedi milyon T L aşkın yatırım yaparak pazar yeri ve otoparkını inşa ettik. Bugün açılışını yapıyoruz. Mimari çalışmalarında hiçbir karşılık beklemeden emek harcayan mimarımız Ahmet Şerif Koç'a huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Turgutlumuz, Turgutlumuz farklı kültürlerin bir arada olduğu, tarihi boyunca, tarihi boyunca pek çok farklı anlayışa, inanca, geleneğe ve kültüre ev sahipliği yaptığı önemli kentlerden biri. Yapımını tamamladığımız Selvili Tepe Mahallesi Cemevi ve Kültür Sanat Merkezi ile Turgutlu'muzun bu çok kıymetli yapısına ve kültür mozaiğine önemli bir katkı sunduğumuza inanıyorum. Turgutlu'muza hayırlı olsun.
Çepni Bektaş mahallemiz yıllardır te- temel ihtiyaç belediyecilik hizmetlerinin dahi götürülmedi. Yok sayılan, görmezden gelinen mahallelerimizden biriydi. Biz bu anlayışı tamamen tersine çevirdik. Kamulaştırmasını yaptığımız alan üzerinde mahalle sakinlerimizin her türlü ihtiyacını karşılayacak nitelikte projemizi hayata geçirdik. Çepni Bektaş mahallemize hayırlı olsun. Tiyatro, konferans, söyleşi gibi etkinliklere ev sahipliği yapacak bir merkeze ihtiyacımız vardı. Bu ihtiyacı tespit ettik ve gerekli adımları attık. Turgutlu'muzun artık dört yüz kırk kişilik kapasiteli tiyatro ve konferans salonu, kurs merkezleri, fuaye alanı ve kadın sığınma evinden oluşan bir merkezi olacak. Projemiz için yer bağışlayan hayırsever iş insanımız Ekrem Gürel ve ailesi aramızda, onlara buradan teşekkür ediyorum Turgutlulu hemşehrilerim adına. Çocuklarımızın, gençlerimizin sporla büyüyebilmesi, her yaştan vatandaşımızın sporla iç içe bir yaşam geçirebilmesi için Selvilitepe Spor Kompleksi projemizin yerinde bir proje olduğunu düşünüyoruz. Bu komplekste yüzme, basketbol, voleybol, handbol gibi salon sporları yapılabilecek. Turgutlu'muzun bugüne ve geleceğine yaptığımız bu yatırımların şimdiden Turgutlu'muza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Sanayi Çarşısı projemizde inşaatımızı yapan müteahhit firmanın sahibi Mehmet Sait Kelekçioğlu Mühittin Dayan ortaklığına. Diğer projelerimizde Sedat Uysal ve Yumru İnşaat firmaları ile alt yüklenici Kaya İnşaat firmalarının sahiplerine sekiz ay gibi kısa sürede açılışını yapacak olduğumuz bu projede hiç sorun çıkarmadan işlerini yaptıkları ve Turgutlu'muza kazandırdıkları için buradan Turgutlar adına teşekkür ediyorum. Sevgili hemşerilerim, konuşmamın bu bölümünde Turgutlu'muzda neler yaptığımızı, bu beş yılı geçirdiğimizi, nasıl geçirdiğimizi anlatmak, sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü biz şeffaflığı, hesap verilebilirliği merkeze oturtan bir anlayışla hareket ettik. Bu anlayış doğrultusunda nasıl ki meclis toplantılarımızı ve ihalelerimizi canlı yayınladıysak, her fırsatta, her platformda Turgutlu halkına hesap vermeyi kendimizde bir görev bildik. Göreve geldiğimizde asfalt şantiyemizi kurmamızın ardından iki yüz elli kilometre asfaltı yollarla buluşturduk. yedi yüz bin metrekare parke taşı döşeme çalışması yaptık. otuz yıldır yapılamayan Erbiller Sanayi Sitesi ve Gıda Çarşısı ile yıllardır görmezlikten gelinen İstasyon Altı mahallemizin üst yapısının tamamını yeniledik.
Merkez ve kırsal mahallelerimize hizmetlerin ulaştırılması noktasında aynı hassasiyetle ve özenle yaklaştık. Yedi, bu doğrultuda kırsal mahallelerimize on sekiz adet meyve ve sebze alım yeri, yirmi üç mahallemizin giriş ve çıkışlarına hoş geldiniz takları, bunların yanında sekiz mahallemize yeni spor tesisleri ve halı sahalar kazandırdık. Çiftçilerimizi ve üreticilerimizi de unutmadık. Ova yollarında yaptığımız asfaltlama çalışmalarının yanı sıra ilaç makinelerine su dolum işlemlerini kolaylıkla yapabilmeleri için Turgutlu Ovası'nın on bir noktasına taral dolum merkezleri kurduk. Yol yapım çalışmalarında kullanılan dolgu malzemesi ihtiyacını önümüzdeki elli yıla kadar karşılayabilecek nitelikte maden ocağının ruhsatını belediyemize kazandırarak hem gelecek için önemli bir yatırım yaptık hem de büyük oranda tasarruf sağladık. Tasarruf demişken birçok belediye çiçek, ağaç, bank, kamelya üretimi için milyonlarca lira harcamak zorunda kalırken biz bunları kendi imkanlarımızla şantiyemizde yetiştiriyor ve üretiyoruz. Yine belediyemize ait park ve yeşil alanlarındaki zeytin ağaçlarından yaptığımız hasat sonucunda ürettiğimiz zeytinyağını da aşevi ve hayır merkezimizde hazırlanan yemeklerde kullanıyoruz. Bu çalışmalarımızla beş yılda on bin litre zeytinyağı elde ettik. Her şeyin başı eğitim dedik. Okul öncesinden üniversiteye kadar her kademede eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak için yatırımlar yaptık. Projeler ürettik. Mustafa Kemal Mahallemizde hizmete açtığımız ve dört yüz çocuğumuzun faydalandığı Çocuk Kültür-Sanat Merkezi'nde okul öncesi eğitimi ve üç öğün beslenme programını ücretsiz vererek Türkiye'de bir ilke imza attık. Aynı merkezi şimdi de Albayrak Mahallemizde inşa ediyoruz. iki bin on dokuz yılında hayata geçirdiğimiz Turgutlu Eğitim Merkezi ile iki bin yedi yüz elli çocuğumuzun lise ve üniversite sınavlarına hazırlanmalarına destek olduk. Her yıl kurduğumuz üniversite tercih merkezleriyle binlerce üniversite adayı gencimize ücretsiz danışmanlık hizmeti verdik. Atatürk Kültür ve Gençlik Merkezi açtığımızda yirmi bir ayrı branştan iki bin beş yüz yirmi hemşerimizin faydalanmasını sağladık. Sporun her branşında var olmayı çok önemsedik. Bunun için Manisa'nın tek kadın basketbol takımını ve tamamını Turgutlulu sporculardan oluşan kadın voleybol takımımızı kurduk. Kadın handbol takımımız sayesinde Turgutlumuzun milli takım formasıyla temsil edilmesinin onurunu yaşıyoruz. Kurduğumuz Turbeldak Dağcılık Akademisi ile dağcılık ve yürüyüş sporları konusunda farkındalık oluşturduk. Aynı zamanda yaz ve kış spor okullarımızla dört bin beş yüz seksen sekiz evladımızı sporla buluşturduk.
Bizlere unutturulmaya çalışılan milli bayramlarımızı şanına yakışır organizasyonlarla kutlarken yıllardır düzenlenmeyen bağ bozumu ve kurtuluş şenliklerini yeniden düzenledik. Geleneklerimize ve atasporlarımıza büyük önem vererek yağlı pehlivan güreşleri, deve güreşleri, rahvanat yarışları, Cirit Festivali'ni gerçekleştirdik. Türkiye'de ilk olarak hemşeri geceleri, zurna kampı ve zurnaların çığlığı festivallerine imza attık. Geleneksel sünnet şölenlerimizle iki yüz otuz sekiz çocuğumuzun sünnet düğünlerini ücretsiz yaptık. Turgutlumuzun tarihine ışık tutması amacıyla dokuz farklı kitap ve otuz beş bölümlük Turgutlu tarihi belgesini yayınladık. iki bin on dokuzdan bu yana sunduğumuz hizmetlerle sosyal belediyecilik nedir ve nasıl olunur Turgutlumuzda gösterdik. İhtiyaç sahibi hemşerilerimize iki milyon T L nakdi yardımın yanı sıra Aşevi ve Hayır Merkezimiz aracılığıyla beş yılda toplam iki milyon iki yüz sekiz bin öğün sıcak yemek ve ekmeği ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Dosteli merkezlerimiz aracılığıyla yirmi sekiz binden fazla hemşerimizin kıyafet ihtiyacını ücretsiz karşıladık. Kentimizde yaşayan seksen dokuz çölyak hastası vatandaşımıza yüz iki bin sekiz yüz adet glutensiz ekmeği ücretsiz dağıttık. Her yıl yaptığımız odun yardımlarımızla on binden fazla ailenin yuvasını ısıttık. Bu ekonomik darboğazda insanlarımız işsiz kalmasın diye hayata geçirdiğimiz Turgutlu Kariyer Projemiz ile beş bin iki yüz vatandaşımızı iş sahibi yaptık. Zor günleri hep birlikte aşabilmek adına pandemi döneminde esnafımıza, çalışanlarımıza, öğrencilerimize maske, erzak ve tablet desteği sağladık. Belediyemiz kiracılarından hiç kira almadık. Bununla birlikte otuz dokuz mahallemizin internet altyapısını hayata geçirdik. Turgutlu Belediyesi olarak yardım elimizi yalnızca bu kentte yaşayanlar için değil, doğal afetlerle karşı karşıya kalan vatandaşlarımız için de uzattık. Üst üste yaşadığımız deprem felaketleri sebebiyle yaptığımız yardım kampanyalarımızda topladığımız yüz otuz yedi tır dolusu yaşam malzemesini deprem bölgelerine ulaştırırken ayrıca hayırseverlerimizin katkılarıyla Adıyaman'daki konteyner kentte Turgutlu Sokağı oluşturduk. Bu süreçte deprem araştırmalarında ve arama kurtarma faaliyetlerinde kullanmak üzere üç adet cihazı envanterlerimize dahil ettik. Olası bir afet durumunda afetzedelerimizin yararlanabileceği mobil mutfak aracını belediyemizin araç filosuna dahil ettik. Araç filosu demişken bu göreve geldiğimiz günden bu yana yaklaşık yirmi milyon T L değerinde araç ve iş makinesini filomuza dahil ettik.
Bu beş yıllık süre zarfında göreve gelir gelmez hizmet binamızın zemin katında gazi ve şehit ailelerimiz ile özel gereksinimli vatandaşlarımıza yönelik masa oluşturduk. Eski belediye binamızı nikah salonuna dönüştürdük. Manisa'da belediyeler arasında bir ilki yaparak Sadık Dostlar Mama Üretim Tesisi kurduk. Urganlı ve Çeplidere mahallelerimize çok amaçlı salon, Atatürk mahallemize ise kültür ve taziye evlerini kazandırdık. Turgutlulu kadınlarının aile ekonomisine katkıda bulunması için Orta Park'ta el emeği halk pazarını hayata geçirdik. Atatürk Bulvarı, Akçakmak yolu üzerinde araç ve yaya trafiğini rahatlatmak adına ortak A T M alanları kurduk. Türk Kızılay'ına yer tahsisi yaparak bunu sağlayan ilk belediye olduk. Selvilitepe mahallemize Turgutlu Belediyesi hizmet binası ve dost eli mağazalarını kazandırdık. Kentimizin farklı alanlardaki altı noktaya servis bekleme durakları yaptık. Şu an törenimizi gerçekleştirdiğimiz alanı da kapsayan Orta Park'ta zemin düzenleme çalışmalarıyla birlikte yüz iki okulumuzun ve yetmiş sekiz camimizin bakım, boyama ve tamiratlarını, ayrıca camilerimizin temizlik ve dezenfekte işlerini de düzenli olarak yaptık. Görev süremiz boyunca seçim sahalarında vermiş olduğumuz sözlerin yüzde seksen beşini gerçekleştirdik. Söz verip de yapamadığımız projelerin altyapılarını da oluşturduk. Kıymetli Turgutlu halkı ve saygıdeğer konuklar, Turgutlu Belediyesi'nin iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında yedi yüz altmış altı bin metrekare yeri, iki yüz on dokuz tane mülkü satılmışken birkaç cümleyle özetlemeye çalıştığım bu hizmet dolu beş yılda biz iki yüz kırk bin metrekare belediyemize yeni alan kazandırdık. Bunun yanında yine bir önceki dönemde Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne devredilen Cumartesi Pazarı, Koza Parkı Otoparkı, eski belediye binası ile birlikte otuz altı adet cadde ve sokağı Turgutlu Belediyesi sorumluluğuna yeniden kazandırdık. Sevgili hemşerilerim, biz Turgutlu Belediyesi'ne ait hiçbir yeri satmadan, bu memleketin malını, mülkünü, parasını kimseye peşkeş çektirmeden ve çekmeden, tamamını kendi imkanlarımızla finanse ettiğimiz bütün bu projeleri, çalışmaları ve hizmetleri yaparken esnafa borcu olan, personel maaşlarını dahi ödeyemeyecek durumda Turgutlu Belediyesi'ni cari borcu sıfır olan bir belediye haline, ayrıca Türkiye'deki kredisi en yüksek belediyelerinden bir tanesi haline getirdik. Geçmiş döneme ait bugünkü değeriyle sekiz milyon dolar borç ödedik.
Kasabamıza ve bizi biz yapan bu güzel halka duyduğumuz tarifsiz sevgiyle heyecanımızdan, motivasyonumuzdan hiçbir şey kaybetmeden, hiç durmadan çalıştık. Turgutlu'muzun her alanda gelişmesi, büyümesi ve değerinin yükselmesi için gayret gösterdik. Şimdi bizim yeni bir bizim için yeni bir serüven başlıyor. Bu beş yılda kazandığımız tecrübelerle yolumuza daha sağlam, daha kararlı bir şekilde emin adımlarla devam ediyoruz. Turgutlu'muzda nasıl ki otuz yıl sonra yeniden sosyal demokrat belediyecilik anlayışını hakim kıldıysak, önceki dönemde meclis üyesi olmayan Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını yerelde iktidara taşıdıysak, şimdi yine aynısı ve hatta daha fazlasını Büyükşehir Belediyesi'ni de alarak Türkiye'nin umudu, Manisa'mızın gururu, Genel Başkanımız Sayın Özgür, Özgür Özel ile birlikte başaracağız. Bu güzel kentte Büyük Atatürk'ün partisi, yüz yıllık çınarımız Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını daha da yükseğe taşıyacağız. Sözlerime son verirken her zaman yanımda olan ve desteğini bir an olsun esirgemeyen çok kıymetli eşime ve çocuklarıma, Manisa milletvekillerimize, genel başkanımıza, il ilçe teşkilatlarımıza, başkan yardımcılarımıza, meclis üyelerimize, özellikle Büyük Birlik Partisi'nin meclis üyeleri, bağımsız ve İYİ Parti meclis üyelerimize, birlikte omuz omuza çalışmaktan gurur duyduğum mesai arkadaşlarıma ve gönlü, yüreği güzel hemşerilerime teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Her şeyin çok daha güzel olacağı, aydınlık ve umut dolu günlerde buluşmak üzere. Saygılarımla.